Şu kızlarımıza Melek ismini koymayalım. Hristiyanların Allah-u Teala Hazretlerine atmış olduğu bir iftira var. Diyorlar ki melekler Allah'ın kızlarıdır diyorlar. Haşa ve kella. E sen şimdi Müslüman kardeşim gelip kızına Melek ismini verdiğin zaman da yani yanlış anlama ama biraz sanki bu Hristiyanların değirmenine su taşımış gibi oluyorsun. Böyle yapmayalım. Allah-u Teala Hazretleri Zuhruf suresinin on dokuzuncu ayet-i kerimesinde bizlere şu şekilde buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealul melaikete. Bu Hristiyanlar bu melekleri kılıyorlar, sayıyorlar. Ellezinehum ibadurrahmani. Bu melekler Allah'ın kullarıdır. Bu Allah'ın kulları olan bu melekleri kılıyorlar, sayıyorlar. İnersen dişi sayıyorlar. Kızdır bunlar diyorlar. Meleklere kız diyorlar. Eşehidû halkahum. Allah Teala Hazretleri buyuruyor ki şahit mi oldular diyor bu meleklerin yaratılışına. Setüktebu şehadetühüm. Onların bu yalancı şahitlikleri, Allah Teala Hazretlerine atmış oldukları iftiralar çok yakında yazılacak ve yuselun. Ve kıyamet gününde bu iftiralarından dolayı hesaba çekilecekler buyuruyor. Allah Teala Hazretleri bu şekilde söylüyor. E sen şimdi gelip diyorsun ki hocam benim niyetim kötü değil. Ben meleklere cinsiyet atfetmek için bu ismi koymadım. Allah Teala Hazretlerine de babalık atfetmek için, vasfetmek için bu ismi koymadım. E gene de koyma kardeşim. Senin niyetin kötü olmasa bile ne? Bunları bilsen bile ne? Koyma. Uygun değil.